Vay be.
Babası
Yani ben aslında seni rahatsız etmek istemiyorum böyle şeyler için. Gerçekten üzülüyorum kendisi.
Bu kadının çocuklarıyla görüşmüyorlar mı?
Çocuklarına küfür ediyor, karısına küfür ediyor. Yani çocuklarıyla görüşmüyor mu?
Bu Gönül Sönmez denilen kadın çocuklarıyla görüşmüyor mu?
bilmiyorum.
Bir sorsana.
Onlar ama şu anda görüşmüyor.
Ha?
Görüşmüyor. Anladım.
Yani çocuklar artık büyüdü, kocaman oldular zaten. Artık onun çocukları da yok da.
Peki bu kadının <clears throat> bu Beste'nin kaç tane torunu var bir sorsana bir.
Diyorum.
Hiç torunlarından da mı utanmıyor?
Sadece kızından mı çocukları var? İki tane torunu var değil mi?
Kızı tabii evlendi. İki tane çocuğu var kızının. İki torun sahibi.
İki tane torunu var. Erkekler?
İki tane.
Ha, onlar bekar sanırım.
Ha, bekar, anladım. Ya yazık günah ya. Torun ya torun torun sahibi ya.
Kızı kaç yaşındaymış onu bir sorsana ya. Yani kızı kaç yaşında?
Valla en büyükleri kızı mı oluyor?
Yani büyük kızı tabii.
Değil mi? En büyükleri. Yani nereden benden büyük mü? Yok.
Ya zaten çocukların anneyle bir şeyleri yok, iletişimleri yok.
İletişimi yok. Doğru, haklısın. Haklısın.
Kesinlikle yok.
Haklısın.
Yazık.
Tamam, tamam canım benim. Ben
Çocukları neden görüşmüyormuş bir sorsana bir çocukları.
yani ben şeye geçtiğim zaman, Maltepe'ye geçtiğim zaman seni ararım ben.
Çocukları neden görüşmüyormuş?
Tamam. Görüşürüz. Yani ben üzüldüm diye yani Volkan
Ya ben şöyle diyeyim, bak şöyle diyeyim.
ha
Ya sen de bir şey beceremiyorsun. Al adresini, gel Tunceli'ye gideyim akrabasını bulayım kardeşim.
O birinin arıyor, onun şeyi yok, alakası yok yani.
Ben Maltepe'ye geldim görüşelim nedir ya?
Daha doğrusu şimdi Volkan'la tabii ne yaşadı, ne etti, ne yaptı, ne kadar tanıyorlar onu tabii ben bilmiyorum ama hani ben seni tanıyorum sonuçta, ne olursa
Ya Deniz beni tanıştırsana bu kadınla ya. Ben konuşmak
Al adresini Tunceli ceddini bulayım oğlum.
olsun. Sen de benim arkadaşım olarak.
Maltepe'ye gelip görüşürüm nedir? Sen de kilo oynuyorsun ha, kimse bu.
O anladın mı?
Evet.
anladım anladım. Tamam canım benim. Tamam.
Evet.
Tamam, hadi kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Zayıfla kız.
Ya hiç sorma ya. Bu pandemi hepimizi mahvetti.
Aynen aynen. Haklısın. Haklısın. Hadi görüşürüz.
Vallahi çok geçmiş olsun. Görüşürüz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Canımsın.